Son yıllarda ailesinde meme ve jinekolojik kanser öyküsü olanlar arasında Angelina Jolie gibi radikal kararlar alanların sayısında artış var gibi. Bu gerçekten koruyucu ve sağlıklı bir uygulama mı? Bu önemli bir soru aslında insan.
Çok harika, harika bir soru.
<chuckles> Aynen.
Çok teşekkür ediyorum soran hastamıza, dinleyicimize. Şimdi şöyle, Angelina Jolie durumu aslında ben birazcık kısaca bahsetmeye çalıştım B R C A mutasyonlarından.
Aynen.
B R C A mutasyonları olduğunda, örneğin bir yumurtalık kanseri tanısı kondu. Bu hastamızda B R C A mutasyonu pozitif. Artık bu hastamızın kardeşi, annesi ya da kar-, kızı varsa örneğin birinci derece yakınlarına biz B R C A testi öneriyoruz. B R C A testi eğer pozitifse, B R C A bir ya da B R C A iki testi pozitifse gerçekten de yumurtalık kanseri geliştirme ihtimali son derece yüksek oluyor bu hastalarımızın ve diğer normal gördüğümüz yumurtalık kanserlerine göre erken yaşta maalesef bunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Daha erken yaşta. Şu anki bilimsel öneri B R C A bir iki pozitif ise ve hastanın doğurganlığı tamamlanmışsa, yani bundan sonra çocuk isteği yok ise bu hastalarımızda biz risk azaltıcı cerrahi dediğimiz kapalı bir ameliyatla, laparoskopik yöntemle yumurtalıklarını ve tüplerini birlikte alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu gerçekten de e, bakıldığında e, B R C A pozitif hastalarda yumurtalık kanseri riskini yüzde doksan beş doksan dokuzlara kadar azalttığı gösterilmiş tek yöntem. Başka elimizde erken tanı için bir silah olmuyor. Dolayısıyla e, hasta otuz beş yaşını geçirmemeye çalışıyoruz. Özellikle kırk yaş, kırk yaş civarında görebiliyoruz çünkü B R C A mutasyonlarına bağlı yumurtalık kanserlerini. Biz jinekolojik onkoloji olarak bunu yapıyoruz. Genel cerrahi kısmında meme ile ilgili riski yine e, risk azaltıcı mastektomi dediğimiz prosedürle onlar da meme kısmını yapıyorlar.
Evet.
Çünkü e, gerçekten B R C A pozitif hastalar ki Angelina Jolie B R C A mutasyonu pozitifti.
Pozitif.
O yüzden hem mastektomi hem de yumurtalık ve tüplerini aldırdı. E, ve kanser riskini oldukça bu anlamda azaltmış oldu. Ve bilimsel olarak bu önerilen bir yaklaşım. E, ama çocuk istemi varsa da hastada hemen bir an önce artık çocukla ilgili kısımları halledelim. E, doğurganlık kısmını tamamlayalım. Sonra da yine de bu risk azaltıcı operasyonu yapalım diyoruz ama B R C A mutasyonu olan olgularda. Her hastada ameliyatta çıkartalım değil, genetik olarak bunu konfirme etmemiz gerekiyor.
Olgular değil. Çok.